Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer zengin vs fakir videosu çekmiştik arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ben üstümü giyiyorum. Oyun oynuyoruz biz.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar lütfen like atın. Beni seviyorsanız.
Abone olun. Bir de yorum atın.
Abone olun. Bir de yorumu yazın bize.
Arkadaşlar kardeşimi kırmayın.
Arkadaşlar abime getirdim, abimden habersiz.
Arkadaşlar Samet'i kırmayın. Like atın. Her izleyen bir abone olursa, like atarsa, yorum atarsa çok seviniriz arkadaşlar.
Abi.
Bu arada arkadaşlar
Abi sen şu şekeri al.
Dur dur. Arkadaşlar zengin vs fakir videosu çekmiştik biz. Şimdi ikincisini çekiyoruz. Ama arkadaşlar galiba o yayınlanmamış olabilir. O yüzden kusura bakmayın.
Abi.
Ve videomuza başlayalım. Ya ne güzel ya, değil mi fakir? Aa, gece oluyor. Hadi gel yatalım. Hadi yat.
Bakayım bakayım.
Camdan mı? Gel gel bak. Canavarlar gelirse yatamayız bak. Çekilir misin? Hadi koş koş koş. Yeşilde ben yatıyorum.
İkimiz bir yere uzandık değil mi?
Oh be. Gel şöyle bir balkona çıkalım fakir.
Balkonda mı?
Param var mı?
Param var. Hem de 3 tane param var.
Aa, creeper var. Creeper.
Dur ben belki. Şimdi öldüm ben. Belki patlar.
Ah. Anahtar var bende. Hadi gel gel gel.
Ben inemiyorum abi. Beni camdan.
<laughs> İnsan oğlum fakir, inemedim mi? İnsene lan.
Bak inemiyorum.
Fakir indin mi? Fakir. İndin. İndin mi? Tamam in hadi. Ben şimdi onları bir öldüreyim, patlarlar. Sen evini kırmaya gidiyordun hani. Aa, örümcek de var lan. E hadi patlayın, ne olacak?
Neredesin?
Hiçbir şey olmadı. Patladı patladı. Fakir. Bak buradayım fakir. Fakir. Aa, gel. İki tane şey patladı. Arkadaşlar Samet böyle hatalar falan yaparsa, abi inemiyorum diye falan şey yaparsa çok özür dilerim arkadaşlar. Geri video dönelim. Oh be. Fakir.
Ne? Ama.
Anahtar yok sende değil mi?
Hı.
Peki bakayım bak. Aha. Böyle yapacağız.
Fakir.
Bakın ben zengin sen fakir. Unuttun mu? Aa, vurma.
Zengin.
Buradan alma eşyaları, yukarıdan al.
Zengin. Zengin.
Hı.
İkimizin adı da biz adımızı değiştirelim mi?
Adın evet, bence sen şeysin. Zengin ol sen de. Wow. Kardeşim ol. Bakalım bakalım. Buradan alabilirsin işte. Dur birazcık ben şey yapayım, anahtar.
Abi azıcık bana da ver, tamam mı?
Anahtar yapacağım.
Nasıl yapalım?
Şimdi karışım. Nerede? Şöyle bir tane çektik. Bas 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 bas. Ana bitti la. O zaman birazcık daha altın yapalım. Bas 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 bas.
Ben sana ama. Ben
Zaten bir tane şey. Şimdi bas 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 bas.
zengin. Ben şu kıyafet. Hayır. Ben zengin, ben şu kıyafetleri giyiyorum.
Kıyafet mi giyeceksin? Oo kardeşime bak. Neyleri giyiyor? Dur ben de ondan yapayım kendime. Hatta ben demir set yok, demir yok değil mi bizim demirimiz?
Sen de
Artı 90.
koyamam. Fakir, ay zengin.
Giyemiyor musun zengin? Bak. Ben de üstümü giyersem. Böyle mi olsam acaba? Şaka şaka. Şöyle. Aa gecelik. Dur ana. Buldum.
Abi şunu koysana şuraya.
Şimdi. Ne yapsak? Ne yapsak? Bu altın zırh benim geceliğim. Ben gece yatarken onu giyeceğim. Ben şimdi açım. Yemek yiyeyim.
Abi sen.
Ye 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 ye.
Ama şakmamı takamam, şakmamı takamam.
Ne oldu abi? Ne oldu kardeşim? Ha. Şapkanı mı takamıyorsun? Ya nasıl takamıyorsun be? Takacaksın. Çünkü şapka yapmamışsın ki lan.
Patron ama.
Pantolon bir sürü var ya sende, ben bilmiyorum, var değil mi?
Ana ne? Ana. Buradaymış lan. Öl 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 öl. Ananı satayım yani. <laughs>
Bizde anahtar var.
Bende de anahtar var şimdi.
Sen istediğinde bende var.
Aa sesi. Ananı.
Eve mi çık?
Ananı satayım. Ananı babanı. Çıkamıyorum lan.
Bana da at.
Babanı satayım. Babanı. Allah fakir neredesin ya? Anam. Fakir. Ay ya Tom yanına kadar geldim onu. Tom diyorum. Şey kardeşim yanına kadar geldim, görmüyor musun?
Hadi gel gidelim eve. Kapıyı ben açacağım, tamam mı?
Tamam sen aç. Uy, bir kere de sen aç kanki. Ya daha da şekilli şukullu yapmışım ha. Oğlum baksana yer zümrütten, elmastan, altından. Oh be efsane. Hep anam. Hadi gel bir dışarıdan bakalım.
Ama merdiveni kırdım.
Hadi gel dışarıdan bak. Merdiven mi bir şey oldu?
Ben koydum ama.
Merdiven tam düzeltmiş. Aa gel birazcık şey inek falan kesek. Ya
Kesek değil öldürek.
kesek.
Neredesin?
Ya oğlum arkandan gelemedim ya. Lo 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 lo. Oğlum sen şu evini kırak mı ya? Bence sen eve gir. Sen eve gir ya, bizim eve gir. Oradan altın falan yok. Kürek yap ama sakın ayrılma ha. Kaybolursan bulurum, tamam. Oh be nereye?
Tom sesi geldi. Tom sesi geldi.
Zombi. Aa domuz buldum. Domuz kesek, domuzu kesek.
Ben iki tane domuz.
Öl. Öl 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 öl. Aa.
Gel gel bana yardım et. İki tane domuz vurdum lütfen.
Şimdi bir şey.
Bir tane küçük, bir tane büyük.
Dur ben de tavuk keseyim. Öl.
Öl. Öl. Öldü. Üç tane.
Küçük tavuktan bir şey çıkmıyor ki fakir ya. Koş. Aha koyun. Koyun koyun koyun. Koyun kesek biraz. Ne yapsak? Onun çok şey var ya.
Domuz.
Domuz olmasına gerek. Ana araları öldürsek ne olur acaba? Bak buraları çiçeklerimiz. Biraz daha çiçek dik.
Ay benim evimde çiçek vardı. Ben çiçeği getirdim bana.
Oh, tamam. Boş. Ya zaten şu kılıç. Zaten bir sürü para var kardeşim, at ya. 64 elmas. Ne olacak? Ay bir üşüme geldi bana ya. Koş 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 koş.
Ben bugünlük eve gelmeyeceğim.
Ne? Nerede kalacaksın oğlum? Delirdim mi lan? Neredesin?
Bugünlük ben şey yaparım.
Deriymiş ya. Çok açım ya. Birazcık pişmiş domuz eti pirzolası. Nerede nerede nerede? Bas. Bas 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 bas. Bir şey yok ki oğlum ya. Uzaklara gideyim birazcık. Allah bis. Koş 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 koş. Aha domuz gördüm. Domuz öleceksin lan sen. Öleceksin ölüm.
Ne gördüm?
Ben de domuz gördüm. Bas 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 bas. Bak kaçıyor. Ölsene.
Ölsene. Bu da kaçıyor. Benimki de kaçıyor.
Aa.
Öl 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 öl. Öldü.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Oyundan çıktım. Oy be. Hadi gel be. Ana fakir neredesin?
Kayboldum.
Karşıyım. Tom buldum seni Tom. Oh. Tom arkandayım karşıyım. Şu Tom'a bir tane vurayım da. Tom mu? Ben Tom mu dedim sana?
Ya.
Ben sana Tom mu dedim? Aa!
<laughs>
<laughs> Bravo ki. Ama sen kır bana ne? <laughs> Ben de yatıyorum.
Yatamazsın ki benim varken.
Ah çok güzel ya. Ay, vurmasana lan. Hadi gel şey yapalım. Birazcık şey pişirelim. Koş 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 da koş koş.
Seni
Üç tane de domuz eti pirzolası. Hadi pişsin biraz. Tamam.
Şş, ne yapıyorsun sen?
Ben de pişireceğim.
Oğlum ben alacağım lan. Ben alacağım lan.
Bak bende 4 tane domuz eti var.
Aldım. Oğlum öbürüne geçsene ya. At işte şunlardan birisi. Pişmiş domuz eti pirzolası.
Hadi gel daha çok domuz eti toplayalım. Hadi gel.
Yo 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 sen şey yaptın mı? Oğlum biraz daha vardı sende galiba.
Ben toplayayım.
Yukarı çık bakayım.
Bende 3 tane vardı.
Yukarı, tamam onu da koy. Hani bir tane daha galiba sen koyun eti vardı galiba sende.
Koyun eti.
Sende koyun şeyi var ya.
Ama koyun şeyi bana gelmedi. Bak.
Ya hadi ya pişirsen oğlum. Pişir lan.
Nereye koyacağım?
Bak pişir bak burada bir tane boş şey vardır. Neyse hadi ben yedim.
Nerede? Nerede ya?
Karşım bulamadım mı hala? Bulamadım mı? Buldun. Ben buldum. Oğlum hani la? Hı, buradaymış. Hadi gel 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 gel. Oo, ben alıyorum. Biftek değil mi lan bu? Pişmiş koyun eti.
Abi bak, benim elimde ne var bak. Kömür tozu.
Kömür mü? Kömür müydü o? Görmedim ama. Ya!
Tamam mı? Sen de bak.
Gördük oğlum. Aha bitti.
Aa, vur, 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 vur.
La! Aa, hayır. Of ya. Neyse arkadaşlar video. Oha! O Enderman ışınlandı. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumda atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Like atın, yorumlarda yazın ve abone olun. Görüşürüz. Bye bye.